Ayin de dört selamdır. Mevlevi ayin de dört selamdır. Bu selamların her birinin bir manası vardır. İlk selam şeriat, ikinci selam tarikat, üçüncü selam hakikat, dördüncü selam marifet manasında. Tasavvufta belli bir mertebeye, yani şeriattan tarikata geçtiğiniz zaman artık şer'i kurallar hüküm sürmez, tarikat kuralları hüküm sürer. Ve böyle geride bıraktığınız merhalenin kuralı artık hükümsüzdür. Yeni bir mecra ve yeni bir alan vardır önünüzde. Bu şeriat, tarikat, hakikat dediğimiz alan üçüncü selama denk gelir. Ve üçüncü selam o coşkulu, o çok yürüyen, o ritmin zirve yaptığı alan. Bu hakikat alanı aşk alanıdır. Yani fena denir buna tasavvufta. Orada mutlak olanla, sevgiliyle, Tanrı'yla, Allah'la, işte adını ne koyarsınız, onunla birliktesinizdir. O yüzden büyük bir vecd halindesinizdir. Fakat dördüncü mertebede birden o aşk havzasından tekrar dünyaya düşersiniz. Onun büyük bir hayal kırıklığı vardır. Ama asıl marifet olan da burasıdır. İşte kulluğun fena halinden yüksek bir mertebede olmasının getirdiği önem budur. Oradan buraya gelirsiniz, onun idraki vardır kafanızda. O sevgili idrakini görmüşsünüzdür fakat normal şartlarda normal bir insan olarak yaşamak, yani bekada, fena, beka alemi, bekada fenayı kokladıktan sonra normal şartlarda yaşamak büyük bir marifet ister. Asıl olan da odur. Ben hep onu diyorum. Gerçekten koklayan, gerçekten hissetmiş insan arıyorsanız normalde arayın. Anormal kisvede bu olmaz. Doğru değil. İşte o bütün aşk sarhoşluğundan ritim kopuyor, vaveyla böyle kainat birbirine dönmüş. Ama ondan sonra tekrar gurbet alemine bu sefer ama sevgilinin kokusunu aldıktan sonra düşmek böyle suratınıza bir şamar gibi çarpar. İşte o arifler tekrar orada devreye girer. Böyle artık sazınızda ve sesinizde çok arzulu, çok iştiyaklı bir tavrı ortaya koymazsınız. İşte gurbet ele yine düştük, sevgiliden yine ayrı kaldık. Ama buna da mecburuz diye yürürsünüz. 2 ile 4 aslında aynıdır. Fakat tasavvuf nedir? Döngüseldir. Buradan başlarsınız, buraya gelirsiniz. Aynı yere gelirsiniz. Ama aynı yere geldiğinizdeki geçtiğiniz merhaleler önemlidir. O önemlidir. Burada bilmezsiniz ama bütün her şeyi bildikten sonra bilmemezlik pozisyonudur marifet gibi.